Bin Bin halka arzı hakkında bilmen gereken her şey. Bin Bin halka arzı EPK tarafından onaylandı. Bu videoda Bin Bin'in halka arz detaylarını ve şirketin genel bilgilerini ele alacağız. Bin Bin, çevreci ve pratik ulaşım çözümleri sunan bir mikromobilite teknoloji şirketidir. 2019'da kurulan şirket, Bunho iştiraki olup, yerli yazılım ve mühendislikle araç geliştiriyor. Bin Bin'in halka arz fiyatı 91 Türk Lirası 85 kuruş olarak belirlendi. Halka arz 3-4 Ekim tarihlerinde gerçekleşecek. Bin Bin'in sembolü EBM'nin E olarak belirlendi. Halka arz büyüklüğü ise 1,5 milyar Türk Lirası olacak. Bin Bin'in halka açıklık oranı 15-18. Toplamda 17 milyon lot dağıtılacak. Şirketin büyük ortakları Bin Yatırımlar Holding, %89 ve Viva Edge Telekom Bulgaria Limited, %5. Diğer ortaklar çeşitli portföy şirketleridir. Bin Bin, katılım endeksine uygundur. Halka arz tamamı eşit dağıtım yöntemiyle yapılacak. 2024 altı hasılatı 362,9 milyon Türk Lirası, 2023 hasılatı ise 674,2 milyon Türk Lirası olarak gerçekleşti. Brüt kârlar sırasıyla 161,1 milyon Türk Lirası ve 323,05 milyon Türk Lirası. Fiyat istikrarı planlanmıyor. Ortak ve ihraççı satışları bir yıl boyunca yapılmayacak. Halka arz geliri, alternatif yatırım fırsatları, makine ve cihaz alımı, borç ödemeleri ve işletme sermayesi olarak kullanılacak. Bu bilgiler, videonun yayınlandığı tarihteki güncel verilere dayanmaktadır. Yatırım kararlarınızı dikkatli bir şekilde değerlendirin. Detaylı bilgi için Midas sorumluluk beyanı ve izahnameyi inceleyebilirsiniz. Yatırım kararları için yalnızca buradaki bilgilere dayanmayın.